Merhaba. Ee, Silent Hill F'in on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, geçen bölümde sıra sıra Rinko ve Sakuko'yla veda etmiştik. Ee, şimdi gene Otherworld'den devam edeceğiz. Evet. Bir tanesini yaktık, öbüründe karanlıkta mahsur bıraktık. Ha. Dur ya, hemen kaldığım yerden devam etmeyi beklemiyordum. Ee, peki. Şimdi, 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 şimdi. Soldaki şu anda maviler açık değil mi en son? Nereden gideceğimi bilmiyorum da. Şunları bir dövmeye kalksam çok canımı kaybedebilirim. Zaten maviden çıktık. Oraya geri giremeyiz. Ee, nereden gideceğimi bilmiyorum ve göremiyorum. Şimdi ileriden sağ yapacağım. Tam da şunun geldiği yerden. Doğru yerden mi gidiyorum derseniz bir fikrim yok açıkçası. Şurada kayıt noktası var ama izin vermez muhtemelen. Abi çok karanlık ya. Tamam. Kırmızı kapıdan gideceğiz. Koş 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 kızım koş. Lan. Tamam. Ee, dit, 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 dit. Şu anda kırmızı açık. Yeşil de açık sanki. Nasıl oldu? Her şey açık mı ya? Şurada bir kapı olması. Aa, yanlış yer. Şurada bir yol olması lazım. Tüm kapılar açıldı galiba. Tamam. Buradan sola döneceğiz. Ben yoruldu. Staminam bitti.
Tamam. Dümdüz ileriden Hinako. Hiç takma o arkandan kovalayana. Dümdüz gidiyoruz. Ben bunları dövmeye kalksam elimde zaten şey kalmadı. Hah. Şu elimdeki anahtarı ne yapacağım bilmiyorum. Zaten onu kullandık. Ben anahtarla kaldım. Buraya sokmuştuk. Ha, buraya da sokacağım, tamam. Ha tamam, şey değilmiş. Ben iki anahtarı da sokmalıymışım. Ben optional bir görev yaptığımı zannediyordum. İkincisini takınca ikinci kapı açıldı. Ben sanıyorum ki ikisinden birini yapsak olacak. Tamam ya.
相棒。こう呼べるのもこれが最後だな。
Niye ya?
おかしいな。どこに行ったんだ。それもいいか。それが忘れていくってことだもんな。
Şimdi şuyla mı vedalaşacağız? Öyle olsun. Ben oyunun bana seçim yapma şansı verdiğini sanmıştım. Return what is lost.
俺の一番の宝物だ。お前以外の誰にも触れさせなかった。こんなノートが山ほどあってな。押し入れにぎっしりさ。これを買ってもらうために漢字テストを頑張ったんだ。覚えてるか？
İki tane itemimiz eksik.
ひな子が初めて育てるにはちょっと難しかったよな。 <laughs>
Tamam, bu eksik itemleri nereden bulacağız? Şuna baktın mı? Buradan geçiş var mı ya? Oyun ya, elime bir fener ver, gözünü seveyim, görmüyorum. Burada kapı var güya da açılmıyor. Peki. Tamam. Sağımızda bir kapı var. Burası da demin bakmıştım buraya zaten. Burası açılmıyor. Peki. Şurada bir kapı var.
相棒、お前の本当の選択を知りたい。
Vallahi ben ne yaparsam yapayım bu kız çok kötü kararlar verecek gibi hissediyorum. Bütün dünyevi şeylerden kendini arındırıyor mu, ne yapıyor? Tamam. Bandajım oldu, çok güzel. O ne ya orada? Hoppala, sen nereden geldin? Hmm. Şu'nun ödüllerini, kazandığı eşyaları bul diye bir görev verdi oyun bana. Şurada da var bir tane. Oyun o kadar karanlık ki korkamıyorum yani. Hiçbir şey göremiyorum. Kutlusi çayımızı aldık. Tamam, burada her zamanki kilidimizden var. Kırmızıyla yeşili değiştirecek. Şey, pardon, kırmızıyla maviyi değiştirecek. Keşke şu anda bakayım neyin açık olduğunu görebiliyor muyum? Şu an kırmızılar açık. Tamam. Mavi kapalı. Tit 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 tit. O zaman bunu maviye çevirip şu mavi kapıdan geçeyim. Yani şuradan. Etrafta alınacak bir şey var mı bilmiyorum da. Hah, Emma'mız oldu. Çok güzel. Kutsal suyumuz da oldu. Mükemmel. Şurada bir çekmece var. The scent of herbs is overpowering. Ne çabuk. Ha, bir an ayağa kalktı sandım, kalkmamış. Tamam.
Benim makinede çamaşırım vardı ya. Dönüyor mu? Dönüyor. Tamam. Bandajım var. Bandajı aldık. Oyun kayıt aldı. O boss fight. Onlar meme mi? Göz mü? Abi, kimin hastalıklı fikri ya bu? Sen mi doğuruyorsun bu yaratıkları? Hadi, hadi, hadi. Hadi bir kez daha, bir kez daha. Kutsal su mu kullansam bir dakika. Tamam. Ölmedin mi sen kız?
Ee, hadi. Tamam, bu benim staminamı arttıracak. Vursana kız şunu, vur işte. Şunu doğmadan öldürmem mi lazım acaba? Of. Bitti mi? Tamam. Şimdi şunun ödüllü mamasını, aman işte önemli daha önce kazandığı ödülleri falan bulacağız. İnşallah. Kaç kaç kaç. Patlayacak.
Tamam. Ha, Brainiac Hero Comic. Bu bir Brainiac'ın D C Brainiac'la bilgisi yokmuş tabi. The inside page was full of drawings. Hinako were drawn at the bad guys that the protagonist defeated. Moreover, in order to make the method of death even more bizarre than the manga's, rep-, manga's presentation, they stubbornly added a lot of scare, scattered blood and guts. Anlamadım. Karakterin adı da mı Hinako'ymuş oyun şeydeki? Çizgi romandaki. Yukarı mı geldin? Hmm, şurada bir yol var. Ah geldi, bu da geldi. Gel şimdi tek ayak üstüne dur bir. Heh. Tam tek ayak üstüne durduğu anda saldırıyorsun böyle. Aa! Tamam. Yolun devamı. Hadi. Abi çok dar burası ya. Tamam. Şimdi şuradaki mavi kapıyı açmış olmalıyız. Bir tane daha ödüllü eşya lazım bize. Ne oldu? Aynı odaya geri mi döndük?
相棒、気にすんな。ずっとここで待ってるからさ。
Buraya koyamıyor muyum? Şuraya koysam. Heh. Tamam.
相棒の本当の気持ちを聞かせてくれ。
Şimdi bir kapı açılmış olmalı. Burası değildir zaten. Diğer itemi bulana kadar burası açılmaz. Bir kapı açılma sesi duydum da o sırada kestiremedim sesin nereden geldiğini. Şuradaki kapı olabilir mi? Geldiğim yol değilse eğer. Geldiğim yol mu burası? E, ha. Ben burası aynı yol gibi duruyor. Ha, farklı bir yol. Tamam. Yok buradan gel, gel buradan geldim mi ya? Bilmiyorum. İşin kötüsü o geçtiğimiz kapı tek yönlüymüş yani. Oradan geri dönme şansım yok. Şurada bir şey var. Ha, arare. Ararem oldu. Şurada bir yol olmalı. Buraları gezdik de. Belki de oradan geçmemeliydim. Ha. Şimdi bunu mavi yapıp bu sefer de mavi taraftan mı gideceğim? Şurası nereye gidiyor? Bu arada. Bak, burayı da görmedim ben daha önce. İlk defa geliyorum buraya. Drawing of a young Shimizu Hinako. Even if it's it was drawn by an elementary school student, it's still too bad. <laughs> This is definitely drawn on purpose. There are all kinds of curses written on it, such as stupid, disgusting, et cetera. Hinako'ya disgusting, stupid falan diyorsa bunu Shu çizmemiştir. Shu mu çizmiş bunu? Ah, çamaşırım bitti. Tamam, ben bu dönemeci atlamışım meğerse. O yüzden aslında bulmuşum neredeyse ikinci ödülü de. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan bir kere girmiş bulundum. O yüzden dönemem. Mecburen mavi kapıdan devam edeceğim.
Geldik mi şimdi ödül odasına? Şu ödülümüzü bırakalım. Shimizu'nun resmi, şey, Hinako'nun resmini. Hoppala.
来てくれたんだな、相棒。俺はお前にいいんだ。ひなこの好きなようにして。俺は相棒の選択なら受け入れるぜ。
Ya bana sa- seçme şansı vereceksen seni öldürmem zaten de Hinako kafasına koymuş yani seni öldürecek. Hoppala.
幼い頃からの友人に別れを告げるのは辛いだろ
はい。
う。ん？
あ、いえ。するべきでした。もっと早く。こんな姿をお見せして申し訳ありません。
謝らなくていい。むしろその痛みを強いた私の方が謝らねばならない。行こう。
シュウ、リンコ。
Evet, e, bu bölümü de o zaman burada sonlandırıyorum. E, tekrar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.